Kazadan döndük. Ee, işte sağ taraftan yolu ortalayıp da ana yoldan, üç şeritli yoldan sol tarafa kavşağa geçmek isteyen bir vatandaş. O, onun yapmış olduğu hatadan kendini ve misafirlerini korumak isteyen, işte ne bileyim Allah tarafından bir soğukkanlılık ver, ver- vermiş. Yani ne bileyim hmm, hayatta kalmaya mücadele eden bir olaydı işte, kaza atlattık.